Selam, herkese merhabalar Burçmanya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Şimdi bu videomuzda sizlere Merkür Retrosu'ndan bahsedeceğim. Ve e, bugünkü burç yorumlarını anlatmayacağım. Yani e, bugünkü demeyelim ama yirmi dört Ağustos iki bin yirmi üç burç yorumlarından değil, Merkür Retrosu'nun etkilerinden bahsedeceğim. Çünkü e, yirmi üç Ağustos, yani bugün saat on iki sıfır ikide Güneş Başak Burcu'na geçti. Bundan yaklaşık olarak bir e, on bir saat kadar sonra ne oldu? Ne olacak daha doğrusu? Merkür Başak Burcu'nda gerilemeye başlayacak. Şimdi Güneş kendi yönettiği Aslan Burcu'ndaydı. Aslan Burcu'ndan Başak Burcu'na geçti. Zaten bunun bir stresi Güneş'in üzerinde var. Ee, Başak Burcu'na geçti derken tam bu esnada on bir saat sonra, çok değil, on bir saat sonra Merkür Başak Burcu'nda gerilemeye başlıyor. Saat yirmi iki elli dokuzda. Ee, biz iki bin yirmi üç yılına da Merkür Retrosu dahilinde başlamıştık. Yani Merkür Retrosu içerisinde başlamıştık. iki bin yirmi üç yılını e, tıpkı başladığımız gibi yine Merkür Retrosu ile bitireceğiz. Peki e, Merkür Retrosu'nun kalıcı etkileri var mı? Hayır, kalıcı etkileri yok. E, ama şöyle bir durum söz konusu. Karar vermekte sık, e, karar vermemiz zor. Yani yanlış kararlar verebiliriz. Bu nedenle uyarıyorum sizleri. Diyorum ki karar vermemeye çalışın. Özellikle kolektif kararlar, önemli kararlar vermemeye çalışın. Çünkü yanlış yapabilirsiniz. on beş Eylül iki bin yirmi üç saat yirmi üç yirmi bire kadar Merkür Retrosu devam edecek. Ee, imzalamakta olduğunuz sözleşmelerle ilgili problemler yaşayabilirsiniz. Seyahatlerinizde gecikmeler ve ertelemeler yaşayabilirsiniz. Bununla birlikte elektronik cihazlarınız bozulabilir. Ee, iletişimde yanlış anlaşılmalar yaşayabilirsiniz. Bir de bununla birlikte Merkür Retrosu'nun en e, sıkıntılı zamanı diyeyim dört Eylül'e kadar olacak. Çünkü aynı zamanda dört Eylül'e kadar Venüs Retrosu da devam etmekte. Yani zaten Venüs Retrosu içerisindeyken Merkür Retrosu'na başlayacağız. Dolayısıyla dört Eylül'e kadar yirmi üç Ağustos, hadi yirmi dört Ağustos diyelim. Hani yirmi dört Ağustos'a girmeden bir saat önce Merkür Retrosu başlayacak.
dört Eylül'e kadar iki retro aynı anda devam edecek. Aşk gezegeni Venüs, e, ilişkiler ve iletişim gezegeni, özellikle iletişim gezegeni Merkür'le birlikte retro, geri hareket. Dolayısıyla ilişkiler bu durumdan ciddi anlamda etkilenecek, var olan ilişkiler. Bir de Merkür Retrosu'nda eski sevgililerin geri dönmesi gibi bir durum söz konusudur. Dolayısıyla e, bu aralar karar vermemeye çalışın aşkla ilgili, aşk ilişkileriyle ilgili. Genel olarak şöyle bir baktığımızda biraz önce bahsettiğim gibi e, notlarıma bakıyorum şu an. Şimdiye kadar anlattım. Şimdiden sonra notlarıma bakacağım artık hiçbir şeyi atlamamak için. Seyahatlerde gecikmeler, iletişimde aksilikler, ilişkilerin yeniden gündeme gelmesi söz konusu olabilir. E, tüm bu yaşadıklarımızın nedeni olarak e, bazı şeylerde bu yaşadıklarımızı suçlayabiliriz. Şimdi Merkür Retrosu'nun etkisi kalıcı olur mu demiştim ya. Mesela diyelim ki e, yeni bir ilişkiye başladınız. Merkür Retrosu'nda bu sıkıntılı dönemde yeni bir ilişkiye başlarsanız bu ilişki e, Merkür Retrosu'ndan sonra da devam edeceği için ve siz başlangıcını yanlış zamanda yaptığınız için evet, etkileri kalın, kalıcı olabilir. Merkür Retrosu'nda gittiniz, bir beyaz eşya aldınız ya da elektronik e, akıllı telefon aldınız, bilgisayar aldınız. Daha sonra bununla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bozulmalar, arızalanmalar, işte garantiye gitti geldi. E, elektronik cihazlarınız bozulabilir. Tamir eder, ettirirsiniz. Tamir sonrasında yine sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Çünkü Merkür Retrosu'nda tamir ettirdiniz. Yine problemlerle karşılaşabilirsiniz. Ee, peki bunun haricinde bir baş, e, notlarımıza bakmaya devam edelim. yirmi üç Ağustos iki bin yirmi üç itibariyle başlayacak olan Merkür Retrosu Başak Burcu'nda gerçekleşecek. Başak Burcu'nun yönetici gezegeni zaten Merkür. Dolayısıyla Merkür kendi evinde gerileyeceği için e, bir tık daha böyle şanslı olarak değerlendirilebilir. Yani kendi evinde gerilerken, şimdi bir gezegen, hepimiz kendi evimizde mutluyuz değil mi? Mesela e, nereye gidersek gidelim kendi evimiz diyoruz değil mi? Yani ne olursa olsun gittiğimiz yer saray bile olmuş olsa illaki kendi evimiz olacak. Aynı şey Merkür için de geçerli. Gerilese bile kendi evinde gerileyecek.
Dolayısıyla bu durumu bir nevi şans olarak değerlendirebiliriz. Yani diğer Merkür retrolarından bir tık daha şanslı olduğumuzu düşünebiliriz ama yine de dört Eylül'e kadar Venüs'le aynı anda retro hareketini yaptığı için ee, sıkıntılı olacak. Başarılı astrologların verdiği bilgilere baktığımızda Merkür Başak Burcu'nda kendi evinde olduğu için geri hareket yaparken de mutludur. Dolayısıyla Merkür Retrosu'nun etkilerini en aza indirgeyebilir ve üzerimizdeki stresle etkilerinin azalmasını sağlayabilir. Umalım ki öyle olsun. E, çünkü iki bin yirmi üçün en zorlu Merkür Retrosu bu olacak arkadaşlar. Maalesef özellikle de biraz önce de belirtmiş olduğum gibi dört Eylül'e kadar olan e, dönemi oldukça zorlayıcı gibi görünüyor. Çünkü aynı dönemde Venüs Retrosu da devam ediyor. Zaten bundan bahsetmiştim. Bu nedenle Ağustos ayında başlayacak olan Merkür Retrosu'nun ilk günleri tuhaf ve zorlu olacak. Bu süreci başarılı bir şekilde atlatabilmenin tek yoluysa değişikliklere açık olmak ve uyum sağlamak. Tüm bunlar duymak istemediğiniz şeyler olabilir ama e, zorlukları aşmadan hangimiz hedeflerimize ulaşabiliyoruz ki? Değil mi? Böyle de bir durum var. Eee... Bakayım bakayım anlatmadığım şeylerden bahsetmeye çalışıyorum. Şimdi Merkür Retrosu'nun Ağustos etkileri iki bin yirmi üç yılında sinir bozucu olabilir. Ancak bize sorunlarımızı çözmek için zaman ve alan vereceğini de fark edersek başarılı olabiliriz. Retro zamanında e, retrolar bizi yavaşlatan e, dönemlerdir. Dinlenmemizi sağlarlar dolayısıyla. Olaya bu açıdan baktığımızda ve bu dinlenmeler aslında onarıcıdır. Bize iyi gelir. İnsan vücudu bile biliyorsunuz uyku sırasında dinlenir, kendini onarır ve yeniler. Dolayısıyla inanılmaz atılımları bu sayede gerçekleştirebiliriz. Planlarımızın gecikmesi ya da ertelenmesi cesaretinizi kırmasın. Ee, bu sayede zaman ayırabilir, uyum sağlayabilir ve kendi zaman çizelgenize dönebilirsiniz. Bu aşamada sadece esnek ve sabırlı olmalı, olası zorluklarla başa çıkmak için detayları iki kez kontrol etmelisiniz. Merkür Retrosu'nun etkileri herkes tarafından güçlü şekilde hissedilmez ama yine de mümkünse büyük kararlar almamalısınız, önemli sözleşmeleri imzalamamalısınız. Evlenmeyin bu dönemde. Merkür Retrosu'nda herhangi bir imza atmayın mesela. Ee, bu süreçte zaten devam eden görevlerinize odaklanabilirsiniz. Hatta mümkünse onları tamamlayabilirsiniz. Yeni başlangıçlar yapmak için on beş Eylül sonrasında kendinize alan açabilirsiniz. Retroyu en iyi şekilde değerlendirmek için işte arkadaşlarınızla ve ailenizle zaman geçirmek adına özverili davranabilir, kişisel bakımınıza zaman ayırabilirsiniz. Yani Ee, daha basit şeyler. Ben olabildiğince sade bir dille anlatmaya çalışıyorum. Daha basit şeyler yapın. Ee, evlenmek yerine ya da işte yeni bir aşka başlamak yerine daha basit şeyler yapın. Saçınızı e, kestirin mesela. İşte boyatın. Ne bileyim ben e, kirpiklerinize takma kirpikler taktırın. E, eyeliner yaptırın. <laughs> e, botokslu dolguydu, bunları yaptırın mesela bayanlar. Ama gidip de e, yeni bir işe girmeyin. <laughs> Yeni bir telefon almayın. Bozulan beyaz eşyanızı on beş Eylül'e kadar tamir ettirmeyin. Çamaşırımızı ne yapacağız? Elimizde mi yıkayacağız? Yıkamazsınız biliyorum. Ben olsam ben de yıkamam. E, o zaman ne yapacaksınız? Bozulma ihtimalini göze alarak tamir ettirin. on beş Eylül'den sonra bir daha tamir ettirmeniz gerekebilir. Yeni bir ilişkiye mi başladınız? Bitme ihtimali vardır. Evlendiniz mi? Ayrılabilirsiniz. Maalesef bunlar gerçek. Önümüzdeki birkaç hafta her birimize düşünmek için fırsat verecek. Ee, yılın geri kalanı için umutlarınızı ve hedeflerinizi değerlendirebilirsiniz. Şimdi bu süreçte önemli iki tane tarih var. Size onlardan bahsedeceğim. altı Eylül iki bin yirmi üç Cumartesi günü Retro'nun en özel tarihi. Bu dönemde plan yapabilir, gelecek için projeler, e, hazırlayabilir, imza atabilirsiniz, belgeleri imzalayabilirsiniz. Diyorum ya, Merkür Retrosu'nda yapmayın. İlla ki yapmanız gerekiyorsa altı Eylül Cumartesi günü bunu yapabilirsiniz. Bununla birlikte dört Eylül iki bin yirmi üç özellikle saat on üç yirmi sekizde Merkür Jüpiter'le üçgen açı oluşturacak. Aynı açı on Ağustos'ta da oluşmuştu arkadaşlar. dört Eylül'de yeniden oluştuğunda bizi on Ağustos'a geri döndürecek. on Ağustos'ta neler yaşadınız hatırlayabiliyor musunuz? Ben şöyle bir düşündüm. Yok, ben hatırlamıyorum. Ama ve lakin, e, o gün gündeme gelen konular de dört Eylül'de yeniden gündeme gelebilir. Ancak bu sefer daha sıcak ve potansiyeli yüksek olacak. Bu sefer insanlar fikirlerinizi daha anlayışlı şekilde dinleyecek ve hayallerinizi gerçekleştirmeniz açısından size yardımcı olabilecekler. E, bununla birlikte Merkür Retrosu iki bin yirmi üç Ağustos etkileri kapsamında kalplerimize korku salabilir maalesef. Ancak Jüpiter şans, boş, e, bolluk ve bereket gezegenidir, büyüme gezegenidir. Bu nedenle dört Eylül'de şanslı haberlerin gelme olasılığı çok yüksek. dokuz Eylül'de ise Merkür Jüpiter'le bir kare daha, e, oluşturacak, bir kere daha buluşacak ve sizi hayallerinizin doruk noktasına götürebilir. Retrolar genellikle stresli dönemlerdir ama siz bizim verdiğimiz tavsiyelere odaklanırsanız çok da kötü bir dönem geçirmeyeceksiniz. on dört Eylül'e kadar pozitif olabilirseniz çok iyi şeyler başarabilirsiniz sevgili BurcManya takipçilerim.
Vallahi e, elimden geldiğince sade ve basit bir dille anlatmaya çalıştım. Evet, e, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Anlatacaklarım bu kadar Merkür Retrosu ile ilgili. Burçlara olan etkilerini e, daha sonra yine konuşuruz. Bir sonraki e, günlük burç yorumunda Merkür Retrosu'nun burçlara olan etkilerinden bahsedebilirim sizlere. Ama şimdilik böyle, genel olarak bu şekilde kendimiz üzerinde biz neler yapabiliriz, neler yapmamalıyız bunlardan bahsetmeye çalıştım. Kendinize çok iyi bakın. BurçManya'ya abone olun ki bundan sonraki diğer paylaşımlarımız hakkında da bildirim alabilin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.